Sürekli duymaktan artık bir merak oluştu ve araştırmaya başladınız. Merak etmeyin, bu yazıyla birlikte SEO ne olduğundan, neden bu kadar önemli olduğuna dair her şeyi öğreneceksiniz. SEO açılımı nedir? Search Engine Optimization, yani Türkçe anlamı arama motoru optimizasyonudur. Kelime anlamını bu şekilde tanımlayabiliriz. SEO nedir? Zaten ne olduğu az çok anlaşılmıştır. Lafı uzatmadan SEO, web sitelerini arama motorlarına optimize ederek en üst sıralarda göstermek ve organik bir trafik oluşturmak amacıyla yapılan bir işlemler bütünü. Günümüzde internet kullanımının kurallarını belirleyen şirket, hepimizin bildiği üzere Google'dır. Dünyanın en büyük arama motoru olmasından dolayı, Google karar ve denetim mekanizması oluyor diyebiliriz. 2019'da tüm mobil aramaların %96'sı Google üzerinden yapıldı, masaüstü aramaları %75'lik bir kısmı gene Google üzerinden yapıldı. Bu nedenle içeriklerimizi, Google'ın belirlediği normlara göre hazırlamalıyız. Kaliteli ve popüler içerikleri oluştururken, sadık olunması gereken standartların tamamı, SEO'dur. Herhangi bir hile, bot vesaire ile SEO yapılamaz. Sadece, kısa süreli olarak mümkün, buna da, siyah şapka SEO denir. Piyasada, bunu yapanlar vardır, ancak bunlar kısa zaman periyotlarıyla, Google tarafından devamlı olarak kontrol edilir. Bu kontroller esnasında, herhangi bir legal olmayan yöntem tespit edildiği takdirde, Google o siteyi artık hiçbir zaman ön sıralarda göstermez. SEO hizmet politikalarına uygun yapılıyorsa, buna da, beyaz şapka SEO denir. Başlıca SEO çalışmalarını şu şekilde sıralayabiliriz. Bu içerik gibi tamamen özgün ve kaliteli içerikler hazırlama, doğru anahtar kelimeler ve zengin meta etiketler, responsive yani mobil uyumlu site. SEO çalışmalarını ikiye ayırabiliriz. İlki, site içi SEO çalışmaları, ikincisi ise, site dışı SEO çalışmaları. Site içi SEO optimizasyonu, anahtar kelime, doğal dil işleme tekniği dediğimiz bir yöntem ile, arama motorları arama sonuçları için tarama yapar, siteyi bu şekilde tarayarak, anahtar kelimeleri tespit eder, sistem bu şekilde yürür. İç optimizasyon, doğru ve en etkili anahtar kelimeleri tespit edebilmeyle başlar, daha sonra, bunları özgün içeriklerde kullanmak gerekir. Anahtar kelime hedeflemeleri, iyi bir analiz sonucunda belirlenir. Mesela, rekabeti yüksek kelimelerde sıralama kazanmak zordur ya da hiç aranması bulunmayan kelimeleri anahtar kelime seçmenin bir manası olmaz. Planlama ve strateji geliştirmek oldukça önemli. URL yapısı, URL için istenilen standartlar, kısa ve sağlam olmasıdır. Ayrıca URL iyi bir SEO kanalıdır. Linkleriniz kırık veya uzun olmamalı. Site haritası, web sitenize mutlaka bir site haritası ekleyin. Site haritası, hem ziyaretçilere hem de arama motoruna yol göstericidir. Sitenizi en iyi tanımlayacak bir opsiyon. Diğer optimizasyonlar, görsel ve yazılı içeriklerin teknik olarak bazı standartları vardır. Bu standartlara göre düzenlemelisiniz. Mobil uyumlu olmalı, siteniz hızlı açılıyor olmalı, başlık etiketlerinizi uygun şekillerde oluşturun. Başlıca önemli detayları bu şekilde sıralayabiliriz.
Site dışı SEO optimizasyonu, site dışında bir SEO çalışması, genel olarak linkleme ile yapılır. Bunu şöyle açıklayabilirim: kaliteli ve özgün aynı zamanda faydalı içerikler ürettiğiniz zaman, başka siteler söz konusu konuyla alakalı bir içerik paylaştıklarında, link vererek size yönlendirirler, içeriğinizi organik kullanıcı yollarlar. Bu yüzden, içeriklerinizin verimli ve özgün olması çok önemli. A konusu hakkında bir blog yazısı paylaştığınızı varsayalım, bir web sitesi, söz konusu A konusunda içerik paylaştığında, A konusunda detaylı bilgi için sizin özgün blogunuza yönlendirecek bir link koyabilir. Bu şekilde, sizin içeriğiniz ne kadar çok link alırsa o kadar iyi site dışı SEO'nuz olur. SEO neden önemli? İnternette 2 milyara yakın web sitesi var, her günde artmaya devam ediyor. Bir web sitesi kurduğumuzda bu derya deniz ortamda bir kum tanesi gibi kendi başınadır, diğer sitelerden fark yaratacak, arama motorlarına sevdirecek, kullanıcıların ilgisini çekecek ve dahası, bunları sağladığımızda o zaman o derya denizde diğer kum tanelerinden sıyrılıyoruz, arama sonuçlarında potansiyel ziyaretçilere göstermemiz gerekiyor. Her sektör için geçerli, üst sıralarda olan web siteleri alt sıralardakinden daha fazla organik trafiğe sahiptir. İşinizi geliştirmek istiyorsanız yukarılarda olmak zorundasınız. Web siteleri için hep şunu deriz: 24 saat açık bir şubeniz veya vitrininiz. Bu potansiyeli arama sonuçlarda gözükmeyerek değerlendiremezsiniz. Bu nedenle SEO çalışmaları web sitelerine yapılmalı. SEO çalışması anında dönüşüm sağlayan bir süreç değil, bu noktada yanılgıya düşmemelisiniz. SEO zaman içerisinde karşılığını verir, daha da önemlisi yukarıya çıktıktan sonra orayı korumak da gerekiyor, bunun için devamlı SEO faaliyetleri sürdürülmeli. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.